Allah seni inandırsın Bilocan, sabahtan beri Lidl'ın hattını alacağım diye uğraşıyorum. Alman posta servisine bağlanacağız güya. Görüntülü canlı yayın yapacağız. Yok ışığın az, yok bilmem ortam çok sessiz, yok şapkanı çıkart, yok bilmem kıyafetini çıkart filan. Neyse, bunlar tabii işin esprisi. Şimdi, şimdi Lidl'ın şöyle bir hattını aldım ben. Tamam mı? Lidl'ın şöyle bir hattını aldım. Bunu şimdi deneme amaçlı aldım ama nasıl oluyor diye hani Avrupa'da kullanmak için hem çalışırken şöyle bir hat aldım. Şimdi bu hattın kimlik doğrulamasını yapmam lazım. Şimdi postaneye gitsem, Alman postanesine gitsem iki dakikalık iş normal şartlarda. Ama telefonla konferanstan yapmaya çalışıyorum ben. Yani onun için uğraşıyorum. Böyle bir tertibat kurdum. Işık sistemi, ne kadar ışık varsa <laughs> yaktım. Beni tam böyle yüzümü görsünler filan diye. Ama bir türlü bağlanamıyoruz. Bu sefer de ne sıkıntı çıktı? Müşteri danışmanı İngilizce işte konuşan var, Almanca konuşan var. Bir de e, Polonya dili e, zannedersem konuşanlar var. Onlara bağlanmaya çalışıyorum. Şimdi bu eğer paketi şey yapabilirsem, aktif edebilirsem sizinle de paylaşacağım. Bana çok uygun geldi. Şöyle diyor, oyunlarda ve bileyim video izlemeler, video izlemelerinde sınırsız, aylık dört yani dört haftalık yüz gigabayt internet on dokuz doksan dokuz, yani yirmi euroya denk geliyor. Bana çok uygun geldi. O yüzden bunu eğer aktif edebilirsem sizle paylaşacağım detaylarını. Hatta kullanmak isteyen olursa arkadaşlarımdan numaramı bilenler benimle iletişime geçebilir, yardımcı olmaya çalışırım. Ben tekrardan şu anda zaten gördüğünüz gibi Alman posta servisine bağlanmaya çalışıyorum ama dili seçiyorum. Şu anda dili yok, İngilizce olmayan. İlginç bir durum ya. Vallahi bak şimdi şeye bakıyorum. Ee, İngilizce seçeceğim. Normalde burada İngilizce bilen birisine bağlanmam lazım. Ama o şu anda çıkmıyor. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz.